Yayınıma hoş geldiniz. Ermeni ordusu özellikle hava savunma ve radyo elektronik karşı tedbir sistemlerinde önemli bir yüklenme gerçekleştirdi. Sizlere her zaman söyledim. Fransız elektronik karıştırma, evet, araçlarının birçok kez, evet, eğitiminde Karabağ'da Fransız eğitmenlerin başrolde olduğu görüntüler ve SİHA'larımızın onlara saldırılarına yer vermiştik. Evet, şimdi Azerbaycan bu askeri yığınakları, askeri ateşlere bilgi verdi. İşgalcilerin olduğu bölgede özellikle TB2'lerimizi durdurmak için hava savunma sistemleri ve radyoelektronik karıştırıcılarla birlikte bir adım atacaklar. Özellikle Rusya'nın Ukrayna ordusundaki TB2'leri düşürmek için uyguladığı yöntemleri Ermenilere de öğrettiği görülüyor. Yani TB2'siz Akıncı TİHA'yı kullanamayan bir Azerbaycan ordusunu yeneceklerini düşünüyorlar. İşte bu hava savunma sistemleri ve daha birçoğu C-130'lar, özellikle Fransa'dan getirilen orta hava savunma sistemleri, özellikle Rusya'dan alınan sistemler ve dahası durmayacaklar. Bir de Hindistan'dan alınan Pigata füzeleri ve envai hava savunma füzeleri ve havan topları, obüsler. Birçok yere silahlar konuşlandırdılar. Bu sefer diyorlar ki eski Rus silahlarıyla değil, anlayacağı dilden çok daha güçlü silahlarla vuracağız Azerbaycan'ı diye. Şuşa'yı alacağız yemin ediyorlar, özgüven tazeliyorlar. Ama şu bir gerçek, Türkiye ve Azerbaycan her türlü duruma hazır ve nazır. Yapılan hamlelere karşı bakın, şu anda radar ve elektronik karıştırma sistemleriyle tatbikat düzenliyorlar, talimler yapıyor. Şimdi ne yapacağız? Her zaman söyledim, önleme saldırısı. Yaptıkları bir tacize, yaptıkları bir saldırıya karşılık bizim misliyle saldırı yaparken bu silahların yerini biliyoruz. Yani bize saldırdıklarını fırsat bilip bunları vurmalıyız. Bunlar bize zarar versin diye niye bekliyoruz anlamadım ki. Biz devamlı zaten saldırı altındayız. Sadece sınırdaki Ermenileri vurayım, onlar tünele kaçsın, vurdu gözükeyim. Olmaz. Olmaz böyle bir şey. Böyle bir şey olamaz. Artık bize yapılan sınır tacizlerinde bunların yeri belli. Elimizde füze var, top var, tüfek var, SİHA var, roket atar sistemleri var, var da var. Neyi bekliyoruz? Bize hücum etmelerini mi bekliyoruz? Ateşlere bilgi verdik. Artık vuralım lütfen. Vuralım. Nice masum şehitlerimizin çıkmasına, nice masum insanların can vermesine mi sebep olacağız? Bu inşaat faaliyetlerini diaspora yaptırdı. Masrafları Fransız diasporasından, Kanada'yı ve Amerika'daki diasporaları da unutmayalım açıkçası. Ama şunu söyleyelim.
Macron'un bir sözü vardı. Macron diyordu ki, evet diyordu ki enerjisi, evet Azerbaycan'ın enerjisi batsın. Onların enerjisi umurumuzda bile değil. Biz geçenki savaşta Ermenistan'ı yalnız bıraktık. Güçlü değildiler. Türkiye'nin desteğiyle Azerbaycan Ermenistan'ı telef etti. Şimdi biz de Ermenistan'ı destekleyelim demişti. Hatırlıyorsunuz. Haritaların önüne geçmiş, şov üstüne şov gerçekleştirmişti ki biz de bir şeyler yapacağız diye. Yani artık uyanmamız için ne yapmamız lazım? Hava savunma sistemleri S-125'ler bakın. Bu hava savunma sistemi orta irtifa bir hava savunma sistemidir. Özellikle bunu hala Sovyet yapımı olup birçok ülke kullanmaktadır. Ukrayna bile bunu sahada kullandı ve kendi üretimleri de vardı. Yani demem odur ki bu sistemler şu anda uçaklara, helikopterlere, SİHA'lara karşı da tabii ki tehlikelidir. Özellikle yapılan bu adımlara karşı bizim de bazı adımları yaptığımız muhakkak olsa da bu silahları vurmamız için elimizde neden var? Bana katılanlar yorumlara yazabilirler. Yani bu silahları biz Azerbaycan'ın Kelbecer, Garadebey, özellikle Şuşa ve Laçin ekseninde yediği saldırılar sonrasında karşılık vermesi gerekmiyor mu? Tabii ki gerekiyor. Bu yüzden söylüyoruz. Artık böyle bir fırsat varken düşmanı dumura uğratmak elimizde. Paşinyan'ın barış yalanı da ortaya çıktı. Paşinyan'ın barış yalanı, Paşinyan'ın barışçıl söylemlerinin arkasında Ermenistan'da ve işgalcilerin olduğu bölgede toparlanma arayışları var. Ne yapacağız bu toparlanma arayışlarına karşı? Tabii ki teyakkuzda olacağız. Şimdi çene patlatıyoruz değil mi? O zaman size bir görüntü getirdim şimdi. Ermeni ordusu tarafından 30 yıl önce işkence amaçlı kullanılan eski Şuşa hapishanesi avlusunda bulunan iskeletler, evet burada can veren yurttaşlar, buradaki kardeşlerimiz. Hapishane avlusunda toprağa gömülmüş 34 kişinin kemikleri bulundu. Azerbaycan adli tıp yetkilileri kemiklerden alınan DNA örneklerini alarak incelediklerinde kemiklerin, bakın etin değil, kemiklerin bile sert cisimler, balta, evet keskin bıçak benzeri, çakı ve benzeri şeylerle zedelendikleri görüldü. Yani nasıl işkence yapmışlar? Doğramışlar resmen. Nasıl kurbanlığı doğruyorsun? Nasıl kurbanlığı kesiyorsun? Kurbanlık gibi doğramışlar. Yani buna müsaade etmememiz lazım. Evet, Harutyunyan özellikle Şuşa'yı alacağız yemin ederken şunu hesaba katsın. Biz şehit olmaktan korkmuyoruz. Harutyunyan Azerbaycan ordusu Hankendi'ye yaklaştığında mazgallardan dışarı bakmaya bile korkuyordu. Ağlama histerlerine kapılmış çocuk ve anaokullarının tünellerinde gezinerek duruyordu. Ama ne olursa olsun biz onun şu anda Azerbaycan'da olmaması gerektiğinin farkındayız ve en ufak bir fırsatta kendisini Azerbaycan Başsavcılığı, evet tutuklama kararı var, yakalandığı an tutuklanacak.
Evet, şimdi bu videoları yayınladık ve Dağlık Karabağ'dan ses gelmiş. Dağlık Karabağ diye bir yer yok. Karabağ'daki işgalciler var. Aynen şunu söylüyorlar. Bu görüntüler sahte ve hayal ürünü. <coughs> Öyle bir şey yok. O görüntülerin hepsi gerçek. O görüntüler 9 ve 10 Kasım Anlaşması gereği orada olmaması gereken terörist parçaları. Rus sözde barış gücünü Azerbaycan ordusu çağırmalı ve gözlemciler eşliğinde bölgeye gitmeliler. Ama Rus sözde barış gücü gidemez. Çünkü oradaki o yığınağı, oradaki askeri hazırlığı, oradaki teröristleri besleyen Rus sözde barış gücünün ta kendisi aslında. Artık bedel ödemeden, artık çok daha zayiat vermeden harekete geçelim. Şuşa hemen dibimizde. Hankendi rahatlamalı, Şuşa da evet bize katılmalı diyor Karabağ'daki işgalciler. Boylarından büyük tabii ki laflar ediyorlar. Ve onlara bu ümit veren emperyalistler de onların bu umutlarını yeşertiyor. Ama susmayacağız. Ama burada oynanan oyuna tabii ki devam edemeyeceğiz. Gereken adımları atarak gerekeni yapacağız. Yaşasın Büyük Azerbaycan ordusu, yaşasın Büyük Türkiye ordusu, yaşasın Büyük Turan. Evet, gördüğünüz gibi bu durumlar önemli ve tabii ki kritik. Bundan sonraki süreçte çok daha etkili, çok daha iyi sonuçlar alacağımız bir dönemin kapısı aralanacak. Ermenilerin güvendikleri dağlara kar yağacak. Çünkü düşman nasıl hazırlanıyorsa biz de o kadar farklı konsepte hazırlanıyoruz. Ve Karabağ'da geri kalan toprakları almak için Ermenilerin azmasını bekledik ve Ermeniler de azdı. Artık gereken yapılacak inşallah. Bir dahaki yayında görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.